Merhaba arkadaşlar. Nice otomatik kapılar hakkında kısa bir bilgi vermek istiyorum. Özellikle montajcı arkadaşların işine yarayacağını düşünüyorum. 220 olan motorlarda şöyle bir sıkıntıyla karşılaşıyoruz. Motorumuz bir yönde normal çalışıyor, diğer yönde çalışmıyor. Yani ınlama denen bir ses çıkarıyor. Gitmek istiyor ama gidemiyor. Bu durumda eğer motorumuzu dışarıdan kontrol etmişsek, direkt elektrik verip çalıştığını görmüşsek ve ınlama devam ediyorsa karta bağladığımızda kartla ilgili bir arıza var demektir. Arızayı da görsel olarak şu şekilde gösterebilirim size. Buradaki lambaların bir tanesi motorun bir yöne, diğeri diğer yöne döndüğünü gösterir. Şimdi biz tetik verdik, motorumuz bir tarafa dönüyor. Problem yok. Çünkü lambalardan bir tanesi yandı. Tekrar tetik verdiğimizde bu sefer lambaların ikisi aynı anda yandı. Yani gitmek istediği yöne göndermiyor motoru. Her iki tarafa da enerjiyi veriyor. Ondan dolayı da motorumuz tek yön çalışıyor. Bu da işinize yarayacak bir bilgidir umarım.